Merhaba arkadaşlar, için yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, anam şu altta şey takıldı, evet. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Bilmiyorum bunu Türklerden yapan oldum ama yapayım yani, ben de kafam esti yapayım dedim. Aslında bir tane bundan önce açtım, şu gördüğünüz Viking Helmet diye bir çıktı. Nadir böyle değişik bir şey, 2 liraymış.
Bok
Bunlar hiç önemli değil. Sizle şimdi bir case açalım. K aldık. Box'ı da aldım. En pahalı box'tan aldım. O kırmızı biraz daha ucuzdu. Hani biraz güzelini alayım dedim. Bakalım ne çıkacak gerçekten bilmiyorum.
Da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
İnşallah iyi bir şey çıkar da video en azından hani güzel olsun. Ben sadece size göstermek için hani merak etmişsinizdir diye açacağım şimdi. Inspect. Evet. Nelerimiz var? Şimdi bu bana çıkmıştı. Arkadaşlar şu gördüğünüz yerde, siyah yerde böyle dönüyor. Şu siyah yerde duran şey kazanıyoruz. Ama çok, çok heyecanlandım ya. Neden bilmiyorum ama umarım iyi bir şey kazanırız. Unbox'a tıkladığım zaman başlayacak arkadaşlar. Hazır mıyız? Umarım arkadaşlar bence bir şey çıkar. Aa vallahi yaptım. Allah. Aha yaptım. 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 Ya siktir ya. Hayır.
Bok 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 bok.
Olamaz. Evet arkadaşlar, boktan bir şey çıkacağını söylemiştim size. Bakalım neymiş. Bakalım neymiş. Oha. Yok hayır, bir dakika. Neyse ama bakmayacağım hiç. Tam boktan bir şey çıktı. O zaman şöyle diyeyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Biliyorum kötü oldu kutu açılımı ama umarım yani ne bileyim ya. Yani <laughs> video olmadı ama olsun yani abi, ne yapalım, bir tane açtım denemek için. İnşallah ileride daha çoğunu da açarız sizlerle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.